Her şey zıddıyla kaimdir Cenab-ı Hakk'ın sisteminde. Kadının kendi vazifeleri vardır, erkeğin kendi vazifeleri vardır. Biz Halil Bey insan neyle ölçeriz? Allah katındaki makamıyla. Kadın vardır, zirvededir. Erkek vardır, esfeli safilindedir. Değil mi? Kadın birincidir, yeri gelir erkek 850. sıradadır. Yani efendim kadını anlatırken İslam kadına değer vermiştir diye, şimdi burada bir şeyin üzerine duracağım. Çok önemli bir şey. Hani böyle biraz feminist yapılı düşünceli ve kadınlara yağcılık olsun diye kadının toplumun içindeki yerini anlatırken, İslam'ın kadına bakışını anlatırken ölçüyü kaçıran bazı din adamları vardır. Mesela derler ki, kadın isterse çocuğuna süt dahi emzirmez. Böyle bir saçmalık olur mu? Yok, Peygamberimiz demiş ki kadın isterse çocuğuna süt de emzirmez. Kocası mı emzirecek ona? Soruyorum ben size. Ya kadın isterse çocuğuna süt emzirmez. Kim emzirecek ona süt? İyi, kadın isterse çocuğu da doğurmaz. Onu da erkekler doğursun. Peki kadın ne yapar? Kadın isterse bulaşık yıkamaz. Kadın isterse çamaşır yıkamaz. Kadın ev temizliği yapmaz. Kadın isterse hamile kalmaz. Kadını Cenab-ı Hak niye yaratmış? Hayır. Yani kadına İslam dininin bakışını anlatırken zıvanadan çıkarmayalım onu. Kadının da vazifeleri vardır, erkeğin de vazifeleri vardır. Şimdi ona geleceğiz. Şimdi bakın Halil Bey. Ya,
Tabii çok özür dileyerek Cemal Hocam, yani İslam tarihi içinde tam tersi de yapılmış. Mesela işte 20 sene falan önce Evlilere İrşat diye küçük bir kitap almıştım ben.
şimdi onu anlatacağım.
İşte yazarı işte Hasan el bilmem ne vesaire falan diye böyle uzun bir Arapça tamlamalarda olan bir ad. İşte diyor ki orada işte erkeğin diyor her tarafı irin, cerahat vesaire olsa ve eşi onu öpse vesaire yine hakkını ödeyemez kocasının gibi.
Son derece yanlış bir şey. Son derece yanlış şeyler bunlar. Son derece.
Ondan sonra benim eşim o zaman namazı terk etmişti. Yani böyle şey mi olur falan diye.
Tabii son derece yanlış. Şimdi bakın burada orta yolu bulmalıyız.
Yani
Ya kadın kadındır, erkek erkektir. Bakınız. Şimdi
ayet-i kerimede çok özür dilerim hocam. Yani diyor ya hani ben diyor sizi birbiriniz için libassınız diyor, giysisiniz.
onu diyeceğim. Yani ya erkeğin vazifesi her zaman kadının vazifesine göre ağırdır.
Yani çok dehşet bir ayet-i kerime aslında o. Evet.
Zordur. Niye? Çünkü erkek daha iradeli, daha güçlü, daha mukavemetli, daha sert, daha haşin yaratılmıştır. Kadın daha yumuşaktır, daha merhametlidir, efendim daha sevecendir.
Anne olarak yaratılmış.
Tabii çünkü çocukların terbiyesi, biz evde 2 gün, 3 gün dursak çocuklar öldürürüz ya. Yani o annenin şefkatini bir erkeğin yakalaması mümkün değil. Onun merhametini ve annenin şefkat kanatları, merhamet duyguları, hisleri farklıdır. Onun için İslam dini kadına çok değer veriyor. Ama kadına demiyor ki sen erkeğin ilahısın, akşama kadar yatacaksın. Hayır, onun da işi vardır. Onun da görevi vardır. Hayat müşterektir diyorsak erkek kendi işini yapacaktır. Kadın kendi işini yapacaktır.
Bu kültür ülkeden ülkeye, toplumdan topluma değişir. Ama tabii kadının çalıştığı toplumlarda kadının işi zordur. Ev işlerinin paylaşılması lazım. O detaya girmeyeceğim ben.
Evet.
Şimdi